Herkese selam arkadaşlar, ben Metin. Bugün yepyeni bir Starr Hediyesi açılımı videosuyla sizlerleyim. Şu anda e, yapacağımız amaç şu: yüz Starr Hediyesi versus Mega Kumbara ödülleri arkadaşlar. Mega Kumbara ödülleri mi iyi yoksa yüz Starr Hediyesi mi daha iyi, onları karşılaştıracağız. Öncelikle şunu demek istiyorum. Artık ben ana hesabımdan açmak istiyorum. Çok fazla bekletmek istemedim yani. E, çünkü sürekli ana hesapta takılıyorum ve dükkanda bu durdukça rahatsız oluyorum yani. Bir yandan da açmak istiyorum. Öncelikle Starr hediyelerine tıklayalım. Şu an yüz Starr hediyesine tıklıyoruz. Bakalım ne gelecek. Şöyle öncelikle bin dört yüz altın ve elli beş bin güç puanı var. Bakalım kaç olacak açtıktan sonra. Bu Starr hediyelerine tıklayalım ve şu an tıkladım arkadaşlar. yüz Starr hediyesini açmaya başladık. Şimdi arkadaşlar e, Mega Kumbara versus yüz Starr hediyesini anlatayım. Mega Kumbara'yı o kadar çok kasıyoruz ki yani hafta sonu boyunca üç gün boyunca kasıyoruz ve yirmi tane falan alıyoruz. Bu da tek seferlik gelen bir teklif olduğu için tabii ki de yüz Starr hediyesi teklifi daha iyi, yani daha ağır basıyor arkadaşlar. Şu anda destanslarla gidiyoruz bu arada. Ve ben yani beş altı hesabımdan fullledim. Bir önceki videoda, videoda e, izleyenler bilir. E, yaklaşık yüzden fazla Starr hediyesi açtım, yani yüz yirmi tane, hatta tam net rakam söyleyeyim. yüz yirmi tane Starr hediyesi açtım ve yani hiç hiç mi efsanevi çıkmaz? Bir tane mi falan çıkmıştı arkadaşlar. Yani tek hesapta olsa tamam anlarım hadi. E, efsanevi çıkmıyor derim. Ama beş altı farklı hesaptan çıkmaması gerçekten beni çok şaşırtmıştı. Ben o yüzden Mega Kumbara ödüllerini pek fazla sevmiyorum. yüz Starr hediyesi tabii ki de tek seferlik bir teklif. Ee, onu da al- alıyoruz yani şu an açıyoruz ve tabii ki de yüz Starr hediyesini seçerim ben arkadaşlar. Şu ana kadar gizemliye çıkmadı. Genellikle destansı geldi. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Şöyle hızlıca açıyorum ama ne kadar hızlı açsam da yani adı üstünde yüz Starr hediyesi ne kadar e, hızlı açabiliriz ki. Ve gizemli geldi bu arada. Gizemden iki yüz güç puanı. Bakalım kaç tane efsanevi falan gelecek arkadaşlar. Ben destansılardan kostüm bekliyorum. E, gizemlerden e, altın olabilir. Benim altına ihtiyacım var. E, başka efsanevi gelir mi bilmiyorum ama efsaneviden de karakter eksiğim yok zaten, ana hesabım bildiğimiz, bildiğiniz üzere. E, hiper şarj veya önceliğim hiper şarj. E, kostüm istiyorum arkadaşlar çıkarsa. Bakalım ne gelecek. Şu ana kadar hiç efsanevi gelmedi. Yani hiç gelmeyebilir bu arada. Çünkü bazı kişilere hiç gelmiyormuş gerçekten. Bir tane dahi gelmiyormuş yüz taneden. Şu destanslardan bir kostüm gelir mi? Ya en azından şöyle döne döne bir şeyin gelmesini istiyoruz arkadaşlar. Amacımız o. Bakalım destansı geldi. Sürekli çoğunlukla destansı geliyor ama yani elli altı bin güç puanına çıktık. Sanırım elli beş bindi videoya başlamadan önce. Bakalım nasıl olacak. Şöyle hızlı hızlı açıyorum. Artık ver bir şey, kostüm falan. Buzz'ın e, üzülme emojisini verdi. Şu an kaçıncıdayız bilmiyorum. Hızlı hızlı açıyorum ama destansı, hadi ver bir kostüm artık. Yine mi emoji? Cin'in emojisi bu arada. E, like emojisi geldi. Ya ver bir kostüm, çok destansı veriyorsun bak, vermen lazım. Artık yani tamam. Oo, efsanevi geldi. Artık efsanevi gelmesi gerek diyecektim arkadaşlar tam. Ve efsanevi geldi. Şu an kaçıncı Starr hediyesindeyiz bilmiyorum ama ana hesapta e, bilmem kaçıncı Starr hediyesinde efsaneviyi açtık. Ve yani efsaneviye getirdik ve şu an açıyoruz. Tıkladım ve ne geldi?
Ve hiper şarj süper arkadaşlar. Bel bende on bir seviyeydi ve hiper şarjı çıkması mükemmel oldu şu an arkadaşlar. Kostüm falan hiç umurumda değil. Yani e, hiper şarj çıkması benim için daha iyi. Tara'nın spreyi geldi bu arada. Şöyle bir tane birkaç tane daha efsanevi gelir mi? Yani beklentimizi yükseltelim, belki de gelir arkadaşlar. Hiç belli olmaz yani. Gizemli geldi bu arada. Gizemli beş yüz altın süper. Kostüm falan gelmese de olur ama yani gelse de güzel olur. Seviniriz yani. Bu arada Güneş Şöhreti ikiye doğru ilerliyoruz. Güneş Şöhreti'nin profil simgesini de alacağım ben. <laughs> Bir El Primo'nun emojisine bakın arkadaşlar. Bir anda karşıma çıkınca değişik geldi gözüme. E, destansiye yükseldi. Ver artık bir kostüm, yeter işte. Ver işte. Süper arkadaşlar. Bu arada Uğur Böceği B hakkında bir bilgi vermek istiyorum kısa bir. Uğur Böceği B yirmi dokuz taşlık bir kostüm olmasına rağmen e, rozeti olan bir kostüm arkadaşlar. Sanırım hiçbir yirmi dokuz taşlık kostümün rozeti yok. Bunu da buradan belirtmiş olayım. Şöyle rozetini de aldık. Şöyle hızlıca açıyorum. Gizemli geldi bu arada. Gizemden bir kostüm daha verir mi dedim de vermedi arkadaşlar ya. Neyse şöyle hızlıca açalım. Kaçıncı Star hediyesindeyiz bilmiyorum. Uğur Böceği B'nin çıkması da güzel oldu açıkçası. Yani bende Neko şey Neko B ve e, Baş Düşman B vardı sanırım. Yani kullanmam belki ama işte yani kalsın, yani çıkması güzel oldu. E, Baş Düşman ve Neko, Neko B'yi kullanırım arkadaşlar. E, ama B kostümlerinden en sevdiğim tabii ki de e, Mega Böcek B'yi. Bunu da belirtmiş olayım. E, başka şöyle açıyoruz arkadaşlar ama yani yüz Star hediyesi, dakikalar ilerliyor ama hala bitmiyor maşallah. Yani birkaç tane daha efsanevi gelirse güzel olur ama şu an sonlara doğru yaklaştık diye düşünüyorum. Ne geldi? Bir şey gelmiyor şu an var ya. Hiçbir şey gelmiyor şu an. Ender'den gidiyor. Acaba sürekli Ender'den gidiyor. Verir mi bir efsanevi? Hadi ver bir efsanevi. Destansı geldi. Destansından bir kostüm daha dedim de gelmedi arkadaşlar ya. Ve bir kostüm daha gelir mi destanstan? Yine gelmedi. Yani destansının altından zaten kostüm gelmiyor. Destansı da çok sık geliyor ama ee, kostüm gelmiyor. Bakalım nasıl olacak. Genellikle altın çıkarsa benim için daha iyi olur. altı tane karakterim kaldı. dokuz seviye olan, yani on seviye basılacak. Ve giz-, bir gizemden ilk önce destansı oldu, sonra gizemli oldu ve ardından da efsanevi geldi arkadaşlar. Şu an ikinci efsanemizi aç-, efsanevimizi açıyoruz yüz star hediyesinden. Bakalım ne gelecek bundan da. Bastık ve ne geldi? Yıldız gücü. Güzel, idare eder yani. Kullanmam ama bulunsun. Yani yavaş yavaş tamamlansın ve bitti mi? Bitti arkadaşlar. İki efsanevi sanırım sonuncu, işte sonlara doğru iki tane ikinci efsanevimizi çıkarttık. dört bin yedi yüz altın olmuş bu arada. elli altı bin altı yüz güç puanı olmuş, süper. Şöyle birkaç tane daha karakteri basalım isterseniz arkadaşlar. Çünkü çok az karakterim kalmıştı zaten. Şöyle Ne basabiliriz diye baktığımda ben kesinlikle rafı basmayı düşünmüyorum. Çünkü çok e, kötü bir durumda şu an ve sekiz yüz elli kupa yaptım. Daha fazlasını yapmam, uğraşmam diye düşünüyorum. Bu arada kötü dememe rağmen sekiz yüz elli kupa yapmışım. Nasıl yaptım, hangi ara yaptım ben de bilmiyorum bu arada. E, raf yapmayacağım arkadaşlar dediğim gibi. E, Penny olabilir, Nita olabilir, Squeak olabilir. İşte yani ne bileyim başka, yani işte basılması gereken bir karakter görmüyorum ben onu. Şöyle gerçekten de basılmaya değmez arkadaşlar. E, Lola olabilir. Squeak arasında kaldım. Nita ve Penny arasında kaldım arkadaşlar. Ne olabilir? Lola şu an iyi durumda. Squeak de iyi durumda. Nita'nın yani Nita'ya şey de alabiliriz. E, destansı eşyasını. Neyse çok fazla uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Ben ne oynarım diye düşünüyorum. Hadi Lola'ya basalım arkadaşlar. Lola'yı aynen basalım arkadaşlar. Çünkü e, bunu basmayı canım istedi nedense bilmiyorum. Güçlü geldi bana bir yandan. E, on seviye yaptık ve eşya olarak da şöyle can durumuna bakalım bir arkadaşlar. Canı yedi bin iki yüz. Bence kalkana gerek yok diye düşünüyorum. Ne olabilir? Ekstra aksesuara gerek yok. Aksesuarlar zaten yeterli durumda. E, destansı eşyası olabilir. Başka kalkana gerek yok dedik. Hareket hızı nasıl? Normal. Yavaş değil yani. Tamam arkadaşlar, destansı eşyasını alalım. Doldurma hızı yüzde on beş olsun. E, muhtemelen, e, muhtemelen silahını doldurma hızı bu arkadaşlar. E, çünkü silahını doldurma hızı olunca böyle oluyor. E, mermisini doldurma hızı olun şey ultisini doldurma hızı olunca da şöyle oluyor arkadaşlar. Yani süperin işareti oluyor. Bu arada arkadaşlar ne çıkmıştı bize? Dur şöyle Lola'yı tamamladık sanırım. Lola nereye kaçtı? on seviye yapınca hemen kaçmış. Tamam arkadaşlar, Lola'yı yaptık ve beş tane karakterimiz kaldı. Ben eşi ve rafı saymıyorum. üç tane kaldı gözüyle bakıyorum şu an. Ve ne çıkmıştı? iki tane bir şey çıkmıştı bize. Birincisi e, Stu olması lazım. Stu neredeydi arkadaşlar? Stu'yu bulalım şöyle hızlıca hemen hemen hemen. Nerede nerede nerede? E, Stu'yu bulamadık. Seviyeye göre değil de enderliğe göre yapalım arkadaşlar. O yüzden bulamamış olabilirim. E, be, muhtemelen belki siz görmüşsünüzdür ama ben benim gözüme çarpmadı şahsen. E, bakalım e, hala bulamazsam var ya. Destansıydı, evet güzel oldu. Ben zaten bu yıldız gücünü kullanıyordum. Bu aksesuarını kullanmam diye düşünüyorum ama ya belli de olmaz. Değişiklikli olarak kullanabiliriz. Ama şu aksesuarını seçelim. İkinci olarak da ne gelmişti? Ee, hiper şarj gelmişti sanırım arkadaşlar. Onu da nereden bulabiliriz? Buradan bulabiliriz. Zaten on birinci seviyeydi arkadaşlar. Hiper şarjla çıkması gerçekten çok güzel oldu. E, bildiğiniz üzere zaten e, ellinci kademeden önceki videoyu izleyenler bilir. ellinci kademedeki efsanevi Star hediyesinden şey çıkmıştı. E, Sarmaşık Bel miydi adı? Evet, Sarmaşık Bel çıkmıştı. Şimdi de efsanevi Star hediyesinden e, hiper şarjı çıktı manyetik ismiyle. Gerçekten güzel oldu. Bende Brawl Pass kostümü de vardı. Yani Belle'in her şeyini tamamladık diye, diyebiliriz arkadaşlar. Hiç, yani Belle hiçbir şey almama gerek yok bundan sonra. Ee, şöyle Belle'imizi de seçelim. Bugünkü videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. yüz Star hediyesi açtık. Mega Kumbara mı, e, Mega Kumbara'yı mı tercih edersiniz yoksa e, yüz Star hediyesini mi diye konuştuk. E, ben tabii ki de yüz Star hediyesi tek seferlik geldiği için aslında karşılaştırılacak bir şey de değil de yani öyle e, açıklama yapmak istedim arkadaşlar.
Mega Kumbara ödüllerinin değiştirilmesini e, talep ediyorum ben. Yani değiştirilmesini öneriyorum. Umarım e, değiştirirler, yani farklı ödüller olur. Mesela aşamalı Star hediyeleri gerçekten çok güzel bir yenilik. E, bunun gibi değişik bir e, şey yaparsalar, açılım yaparsa, yaparsalar çok güzel olur diye düşünüyorum. Benim fikirlerim bu şekildeydi. Ana hesaptan yüz tane Star hediyesini açtık ve kurtulduk arkadaşlar. Çünkü sürekli ana hesaptayım ve e, yüz tane Star hediyesine tıklamamak için elimden geleni yapıyorum. Ee, şimdi kaç tane hesap kaldı? Sanırım yedi yüz sekiz yüz tane Star hediyesi kaldı arkadaşlar. Ee, bir sonraki videolarda farklı bir içerikle, yani yine Star hediyesi açacağız ama içeriği farklı olacak arkadaşlar. Ee, başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.